Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu vesveseleri, yani rahatsızlık veren tekrarlayıcı düşünceleri nasıl yönetebileceğimiz. Konumuzun özü düşünceler olduğu için düşüncelere ait doğru bilinen yanlış inançların altını çizerek başlamak istiyorum. Düşüncelerin kontrol edilebilir olduğuna inanmak en hatalı inançlardan birisidir. Çünkü düşüncelerimizi kontrol edemeyiz ve onlardan sorumlu değilizdir. Biz insanoğlu olarak davranışlarımızdan sorumluyuz ve bu yüzden de davranışlarımız üzerinde kontrolümüz vardır. Düşünceler birdenbire ortaya çıkarlar, zihnimizde dolaşırlar ve bizi dinlemezler. Bir diğer hatalı inanç da düşüncelerimizin karakterimizi yansıttığıdır. Karakterimizi sadece davranışlarımız yansıtır ve karakterimizi hayatımızda yaptığımız seçimler belirler. Aklımıza gelen düşünceler değil. Çok sık rastlanılan düşüncelere dair bir diğer hatalı inanış da düşüncelerimizin içimizde yatanları gösterdiğidir. Düşünceler içimizde, derinlerde yer alan arzuları ve istekleri göstermez. Düşünceler kontrol edilemeyen, kendiliğinden gelip ve giden şeylerdir. Bir diğer düşüncelere dair doğru bilinen yanlış da bir şeyi ne kadar çok düşünürsem onun olma olasılığı artar. Böyle bir gerçek yoktur. Çünkü düşüncelerin gücü yoktur. Bir şeyleri sadece düşünerek gerçekleştiremeyiz. Bu istenmeyen, tekrarlayan ve olumsuz düşüncelerin sadece hasta insanların aklına geldiğine dair de yanlış bir inanç vardır. Bunun tam tersine insanların yüzde doksanının aklına istenmedik, rahatsız eden olumsuz düşünceler gelir. Her düşünce değerli değildir. Düşünceler kendiliğinden otomatikman aklımıza geldiği için bazıları tamamen çöp düşüncelerdir. Üzerinde durmaya, vakit harcamaya hiç değmez. Takıntılı ve istenmeyen düşünceler de herhangi bir amaca hizmet eden düşünceler olmadığı için kişiye huzursuzluk verir ve günlük yaşamını rahatsız eder. Bir düşüncenin zihninizde tekrar etmesi o düşüncenin önemli veya anlamlı olduğu anlamına gelmez. Siz eğer böyle bakıp bu sefer o düşünceden kurtulmak için çeşitli yöntemler denerseniz işte o zaman o düşüncenin rolünü büyütmüş, anlamlılığını siz ortaya koymuş olursunuz. Bu da ne kadar çok kaçmaya çalışırsanız o düşünceden, o düşünce o kadar çok tekrar tekrar gelmeye devam edecektir. Evet, Düşüncelere dair yanlış inançlardan bahsettik. Tekrarlayıcı olumsuz düşüncelerinizi yönetebilmek için ilk önce bu yanlış inançların farkına varmalı ve yaşamınıza bunları adapte etmelisiniz. Tekrarlayıcı olumsuz düşünceleri yönetme konusunda öncelikle neler yapmamız gerektiğinden öte neler yapmamamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu tarz düşüncelere sahip olan kişiler yoğun endişe ve kaygı duydukları için kendilerince oluşturdukları çeşitli yöntemler oluyor. Bu işlevsel olmayan yöntemler problemin daha çok büyümesine sebep olur. O yüzden şimdi yapılmaması gereken neler var onlarla başlayalım. En temelde aklınıza kendiliğinden gelen anlamsız ancak endişe veren düşüncelere bulaşmamanız çok önemli. Bu düşünceleri yargılamak, bunlarla tartışmak, kendini rahatlatmaya ve güven vermeye çalışmak bu düşüncelere bulaşmak anlamına gelir. Şöyle düşünün, trafiktesiniz ve bir sürücü trafik kurallarını ihlal eden bir davranışta bulundu. O an korktunuz ve sinirlendiniz. O an bu duyguyu hissetmeniz çok normal. Aynı şekilde aklınıza olumsuz, endişe veren bir düşünce geldiğinde de o anda endişelenip korkmanız da çok normal. Önemli olan ondan sonraki süreci nasıl yönettiğiniz. Eğer trafikteki o hata yapan kişiye karşılık verirseniz, kavga ederseniz ona bulaşmış olursunuz. Muhtemelen de işler daha çok büyümüş olur. Zihninize gelen düşüncelerde de aynı şekilde. İlk geldiğinde kaygı duyabilir, korkabilirsiniz. Ancak o düşünceye bulaşırsanız, o düşünceyi yok etmek için uğraşır, kontrol etmeye çalışırsanız ya da bu düşünce aklıma geldi, ben kötü biri miyim gibi kendinizi suçlarsanız o zaman o düşünceye bulaşmış olursunuz. Bu da olumsuz düşüncenin yarattığı kaygı ve korkuyu çok daha büyütür ve çeşitli problemlerle yaşamınızda kendisini gösterir. Demin de söz ettiğim gibi rahatsızlık veren bu tekrarlayıcı düşünceler kendiliğinden herhangi bir amaca hizmet etmeden gelirler. Bu olumsuz düşünceler sizin kişiliğiniz, karakteriniz ve niyetinizle ilgili herhangi bilgi vermezler. Eğer siz bu düşünce ilk geldiğinde ki kaygı ve korkunuza yenik düşer ve bu düşünceyi alt etmeye, kontrol etmeye ya da bu düşünceye savaş açmaya kalkarsanız, nasıl bataklıkta çırpınanlar daha çabucak batarlarsa, aklınızdan düşünceyi atmaya çalıştıkça o düşünceye daha çok saplanırsınız. Bu şuna benzer: uykunuz yokken uyumaya çalışmak, Ya da bir ortamdaki kötü kokuyu almamaya çalışmak gibidir. Kokuyu almamaya çalışırken oraya daha çok odaklanırsınız o kötü kokuya ve böylece o kötü kokuyu daha fazla hissetmiş olursunuz. Düşünceler de tam da böyledir. Bir diğer işlevsel olmayan yöntem de kaçınma davranışı göstermektir. Hiç yapmayı düşünmediğiniz bir şey bir sefer aklınıza geliyor. Örneğin yeni doğum yapan bir annenin çocuğuna zarar verme düşüncesinin aklına gelmesi. Evet, bu düşünce ilk akla geldiğinde annenin burada korkması, endişelenmesi çok doğal. Ancak sonrası önemli olan. Eğer bu düşünceye takılıp kalırsanız, onu kontrol etmeye çalışırsanız ya da bebeğinizden uzaklaşır, yanına gitmez, bakım vermez, ya o düşünce yine gelir ve ona zarar veririm diye kendinizden şüphe duyarsanız, işte burada o olumsuz otomatik düşünceye bulaşmış olursunuz. Bu kendiliğinden gelen, sizin sorumluluğunuz olmayan düşüncenin rolünü büyütmüş olursunuz. Unutmayın, siz davranışlarınızdan sorumlusunuz, düşüncelerinizden değil. Rolü büyüyen düşünce de kısır döngüye girmenize sebep olur. Hayatınızı, yaşamınızı o düşünceye göre yönetmiş olursunuz. Yani o düşüncenin beklediğine göre davranmış, yani kontrol davranışları ya da kaçınma davranışları gösterirsiniz. Bu örnekteki annenin bebeğinin yanına gitmemesi, ona bakım vermemesi gibi. Bu da çeşitli sorunlara yol açar. Hem kaygıyı hem korkuyu besler, hem de annenin bebeğiyle bir arada olamadığı için annenin vicdan azabı çekmesine, bir yandan da bebeğine bakım vermediği için kendisini suçlamasına sebep olur. Kaygı ve korkunuzun yoğun olduğu anlarda göstermiş olduğunuz kaçınma davranışlarının size iyi geldiğini düşünebilirsiniz. Ancak kaçınma davranışı o anda iyi geliyor gibi gözükebilir ancak uzun vadede problemin yaşamınızda devam etmesine, şiddetlenerek devam etmesine sebep olur. Kaçınma davranışlarını şuna benzetiyorum. Bir yangın var ve o an korkuyorsunuz. Niyetiniz, amacınız ona su dökmek ve yangını söndürmek. Ancak su yerine benzin döküyorsunuz ve böylece o yangın daha çok büyüyor. İşte olumsuz düşüncelerden kaçmak da, kontrol etmeye çalışmak ya da kaçınma davranışı göstermek de tam da böyledir. O anda iyi geldiğini düşünebilirsiniz. Ancak uzun vadede var olan problemi daha çok büyütüp yaşamınıza kangren gibi yayılmasına sebep olur. Eğer Tekrarlayan düşüncelerinizi yönetmek istiyorsanız en başta kaçınma davranışlarınızı bırakmanız gerekir. Bu süreçte yapılmaması gerekenlerden söz ettim. Şimdi de neler yapılabilir ondan bahsedeceğim. Olumsuz düşünce geldiği zaman bulunduğunuz ortama, şimdi ve şu ana odaklanın. Beş duyu organınızla etrafı, görüntüleri, kokuları ve sesleri fark etmeye çalışın ve zamanın geçmesine izin verin. Acele etmeyin. Rahatsız edici düşünceden dolayı bir aciliyet hissetmek, çırpınmak, paniğe kapılmak o düşünceye bulaşmaya sebep olur. Kaygınızı dışarıdan bakan birisi gibi seyredin. Bunlar sadece bir düşünce ve güçleri yok. Kimseye zarar veremezler. Tehlikede değilsin. Güvenlik arayışına girip bir şey yapmana gerek yok. Tehlikedeyim, bir şeyler yapmalıyım. Güvenlik arayışı sadece beyninizin yanlış alarmı. İlerleyin. Bulunduğunuz yerde ne yapıyorsanız onu yapmaya devam edin. Düşüncenizi kontrol etme isteğiyle farklı bir davranışa geçmeyin. Özetlemek gerekirse istenmeyen, rahatsız edici düşünceler ortaya çıktığında kendinize sormanız gereken soru şudur. Bu düşüncelere olan tepkim zihnime ne öğretecek? Bir başka deyişle davetsiz düşüncelerinize verdiğiniz tepkiler, onları karşılama biçiminiz zihninize korkuyu mu yoksa güveni mi ifade ediyor? Kendinizi düşüncelerinizden kaçmak ya da onlarla savaşmak gibi herhangi bir şey yapmak isterken bulursanız, muhtemelen düşüncelerinizi ve endişelerinizi devam ettiren korkuyu iletiyor olacaksınız. Öte yandan bu istenmeyen düşüncelere sakince yaklaşabilir, onları tarafsızca gözlemleyebilir, ardından gününüze onların varlığını tehlike olarak görmeden devam ederseniz o zaman güven iletiyorsunuz demektir. Olumsuz düşüncelerin sıklığını ve yoğunluğunu azaltmanın anahtarı olan güveni. Son olarak istenmeyen davetsiz düşüncelerinizi kendi başınıza yönetmekte güçlük çekeceğinizi hissediyorsanız, ilişkilerinizi zorluyor, işinizdeki performansınız düşüyorsa, günlük yaşam döngünüzdeki işlevselliğiniz bozuluyorsa bir uzmana danışmayı, terapi görmeyi tercih edebilirsiniz.